Hazırım, seni bekliyorum.
Tamam anneciğim, geliyorum ben de.
Tamam. Noel Baba! İnanamıyorum, şapkam bile var. Sakalı bile gerçek. Göbeği bile var.
Senin için geldim.
Noel Baba gerçek miymiş ya? Anne! Bir sürü hediyeler.
Evet.
Ama senin çuvalın boş. Hediyeler burada. <gasps> Anne, hırsız var! Hey, kaçma! Kaçma!
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Tanem T V'nin bu yılki ilk şakasını az önce yaptık. Dış sesimiz Noel Baba olarak evimize geldi. Tabii Tanem onu ne sandı?
Noel Baba.
Ama neymiş?
Babam.
Sonra hırsız mı çıktı? Korktun mu sen?
Evet.
Noel Baba mıydı, hırsız mıydı?
Hem hırsız hem Noel Baba.
Aslında kimmiş?
Babam.
Dış sesmiş değil mi?
Evet.
Şimdi sıra hediyeleri açma vaktine geldi sanırım. Bu arada söylemem gereken çok önemli bir şey var.
Evet.
Burası çok önemli arkadaşlar. Bu hediyeleri Tanem'in arkadaşları, kuzenleri, amcası, yurt dışından, yurt içinden, her türlü yerden gönderdiler. Tanem'in yeni kanalını kutlamak için ve yeni yılını kutlamak için göndermişler. Bunların hepsini tabii ki biz almadık. Ve Tanem hediyelerini açmaya başlasın. Buradan hepsine tek tek teşekkür ediyoruz.
Buradan hepinize teşekkür ederim. Şunu açacağım.
E hadi aç bakalım. Yardım edeyim mi?
Bakalım ne olacak.
Hadi.
Annişko ben açacağım.
Ne varmış orada?
Al işte.
Oy, ne kadar...
Bebek kıyafetleri, çantaları, kolyesi, ayakkabıları.
Ya. Ya ne kadar güzel bir hediye bu böyle Tanem.
Evet.
Bayıldım.
Evet.
Barbie dolabım biraz eskidi ama olsun, içerisine yerleştiririz. Kaç yıldır kullanıyorsun?
Eh tamam. Şimdi şu şunu açalım.
Bunda bir gül mü var acaba? Ne çıkacak bir tahminde bulun bakalım. Gül olabilir mi bu büyüklükte?
Ee, hiç bilmiyorum. Açıp bakacağım.
Hadi bakalım aç.
Barbie bebek. Bakın.
Vay canına, ne kadar güzelmiş.
Şuradan göstereyim altına. Böyle. Çok güzel.
Çok güzel bir renk Tanem. Bu renk, bu saç renginde hiçbir bebeğin yoktu bu arada.
Evet. Evet, benim saç rengimde bebeğim.
Evet, sana da benziyor. Haklısın bir tane.
Şimdi şunu açalım.
Bunu mu?
Evet.
Ne var acaba içinde?
Bence bu boyutlarda bir tane puzzle.
Puzzle. Hmm, hadi bakalım.
Ne varmış içinde?
Tahmin et, mavi bir şey. Mavi çilekli.
Mavi bir şey. Bilmiyorum.
Anne sen bakma, ilk önce arkadaşlara göstereceğim. Arkanı döner misin?
Peki bakmıyorum.
Hey, oradan bakma.
Bakmıyorum, bakmıyorum.
Bakma. Bakma. Arkadaşlar. Anne.
Vay, harika. Evet. Çok güzel.
Evet.
Artık benim makyaj malzemelerimi karıştırmazsın umarım.
Evet. Çok sevdim, hem de Elsa bile var. Evet.
Renk renk. Bunları daha sonra tek tek açarız beraber.
Tamam.
Arkadaşların da görür.
Şimdi şu sarıyı açacağım. Arkadaşlar bakalım ne çıkacak. <gasps> Kinetik kum.
Vay canına.
Çok seviyorum.
Oo, kinetik kum. Evet. Bunu demirle beraber oynayabilirsiniz tanemcim.
Evet.
İçerisinde şekiller de varmış.
Ama mor. Mor renk mi bu?
Mor renk miymiş? Bilmiyorum. Oo, kırmızı.
Kırmızı.
İçinde şöyle stickerlar da varmış.
Herhalde onları bir yere yapıştıralım diyedir.
Evet, Sünger Bob konseptiymiş bu.
Evet.
Koy bakalım içine. Fıstık o.
Şunu açacağım.
Bu arada buradakilerin hepsi sana değil. Baştan söyleyeyim Tanem Hanım.
Niye?
Birazı Demirtan'ın.
Ha tamam. Erkek için olanları zaten ben oynamıyorum. Şunu anne yardım eder misin?
Bu arada bu anneannenin hediyesi. Evet, kendi gelemedi biliyorsun.
Hmm.
Sokağa çıkma yasağı var ülkemizde.
Ha, onun için mi?
Evet, onun için.
Arkadaşlar pembe bir şey gördüm. Barbie'nin dolabı.
Evet, dolabın eskidiği için sana yeni bir Barbie dolabı almaya karar vermiş.
Çok güzel.
Yavaş yavaş sakin ol tanem.
Bakın. Çok sevdim. Bebeği de buraya koymuşlar.
Evet, yeni kıyafetleri de bu, buradaki kıyafetleri de onun içine takarız tanemcim.
Ah. Tamam. Şimdi şunu
Barbie de çok sevinecek bunları görünce.
kilitleyelim. Şimdi şu gözüme güzel gözüktü anne.
Bu benim sana hediyem aslında tanem. Bunu ben özel vermek istiyordum.
<gasps> Tamam. Ama ben açacağım.
Bir tane öpeceksin ama önce. Yoksa vermem.
Ah.
Heyecanlı mısın? Ne olabilir acaba içinde?
Evet.
Böyle küçük böyle ne olabilir?
Ee, bence bir tane
Küpe mi, yüzük mü acaba küçük?
kolyedir.
Olabilir. Altın bir kolye mi bekliyorsun yoksa? Tepkini çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım. Beğenecek misin bakalım?
Ya! Arkadaşlar çim kafa.
Daha ne istiyorsun işte? Mis gibi çim kafa aldım sana yeni yıl için.
Ya anne ya.
Herkes bir sürü şey almış. Bana kimse bir şey almamış. Ben de sana bunu layık gördüm.
Ya anne al ya.
Bana ne al?
Ya arkadaşlar aldığına bakar mısınız ya, çim kafa.
Yeter. Yeter sana.
Al.
Al. Sen bana ne aldın?
Ee, bunu açtık mı?
Sen bana ne aldın?
Bunu sanki bana babam almıştı dış ses. Evet, dış ses aldı. Çok güzel, lollü.
Tam üstüne olur sanırım. Minnoş minnoş giyersin.
Evet olur.
Bu da sana babaannenin hediyesiymiş.
Yok, onu en son açacağım. Çok büyük.
Öyle mi? Daha mı heyecanlı olsun?
Heyecanlı olsun, evet.
Dındırı dındırı dındırın. Peki.
Ee, şimdi bunu açacağım.
Aç bakalım ne var.
Arkadaşlar. Ya bu demirinmiş ya. Arkadaşlar bakın, bu demirin taytı. Çok tatlış. Al bakalım anne.
Onu da alayım hayatım.
Şimdi ben şu Noel Baba'nın Noel Babalı kutuyu açacağım arkadaşlar. Aa, jimnastik öğretmeni. Bunu ben hep istiyordum arkadaşlar.
Evet, artık bebeklerini bol bol antrenman yaptırırsın.
Anne bak, bebek kaymış.
Kaymışım bebek. Vay.
Evet.
Biz de seninle bir gün Survivor parkuru yaparız evde, olur mu? Biraz kilo verelim. Çok yedik bu aralar sanki tanem. Ha?
Tamam bebek.
Çok mu yedik bu aralar? Ha?
Tamam, bebekler de jimnastik yapar.
Bebekler de yapar. Anlaştık, söz mü?
Söz.
Hadi bakalım.
Ay. Acaba ne?
Tahmin et.
O senin hediyen kesin aldın.
Yok hayır, ben hediyemi verdim. Çim kafaydı. Daha ne bekliyorsun sen benden?
Ee, bence o bir tane bebek ama ne bebek olduğunu bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Bir bakayım bakalım.
Anne ben bakacağım.
Hayır hayır, göstermem. Tanem, süper bir bebek var burada. Bayılacaksın. Kapa gözlerini. Kapat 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 kapat.
Ya arkadaşlar ne oldu? Ne var? Ne var söyle.
Harika bir bebek var burada tanem.
Bakayım mı?
Açabilirsin gözünü. Sana değil miymiş? Ne oldu?
Hayır.
Ne oldu tatlım? Ne oldu şekerim?
Ya.
Demir'e. Şansına küs tanem. Bu arada şurada iki tane Demir'in hediyesi var.
Hemen gösterelim.
Yine birisi babaannesinden, birisi anneannesinden. Bu da
Böyle bir tane polis arabası var.
polis seti var. Evet. O uyuduğu için biz bunları paketlemedik zaten.
Ah, çekelim.
Evet.
Düz mü ters mi? Düz. Şöyle aldık.
Bunları daha sonra Demirhan'ın kanalında açacağız.
Kanalında açacağız.
Beraber çok güzel oyunlar oynayacağız.
Hani şunu açmışız.
Yarışmalar yapacağız.
Çim kafa.
Çim kafanın poşeti mi ayrılamadın mı tanem?
Ya sesi.
Lütfen benim hediyemi böyle sağa sola fırlatma. Ben bilmem. Burada duracak. En önde.
Ya arkadaşlar ya. Çim kafa sence, sence çok güzel.
En önde duracak.
Ya gitsin. Doktor setine benziyor.
Bence tamirci seti.
Getir, sanki benim hediyem mi? Ha? Bana mı aldın yoksa?
Hayır.
Vay canına. Bu da neymiş böyle ya?
Elsa'lı doktor seti.
Doktor seti. Bakabilir miyim?
Evet.
Bence yanlış gördün. Elsa'nın güzellik çantasıymış bu. İçinde tarağı varmış.
Hmm.
Bilekliği, aynası.
Bu ne? Fön makinesi mi?
Evet, o da fön makinesi. Ay ne kadar tatlı.
Toka seti. Pembiş pembiş bakın.
Çok güzel tokalar var.
Kedili. Bak arkasında da kediler var. Çok güzel.
Bayıldım buna.
Şimdi bunu açacağım. Acaba ne çıkacak?
Apartman Sudoku. Bu arada Tanem yaklaşık iki yıldır akıl oyunları kursuna gidiyor. Daha sonra bunlarla ilgili de size videolar çekeceğim. Apartman Sudoku inanılmaz eğlenceli bir oyun ve çok güzel zeka geliştiriyor.
Çok seviyorum ben de. Hep öğretmenimle oynuyoruz.
Bunun gibi birçok oyunumuz var. Hadi bakalım. Buna sevindik değil mi Tanem?
Evet. Anne çok güzel gözüküyorsun Noel anne saçlarıyla.
Teşekkür ederim. Senin için giyindim. Ne zaman söyleyeceksin diye bekliyordum Tanem.
Anne bak ben istemiyorum. Hile yok, bakma. Anne oraya değil.
Herhalde hediye benim için.
Hayır.
E niye ben bakmıyorum o zaman? Bana sürpriz olmaz ki.
Arkadaş.
Gel buraya. Gel buraya.
Ben bunu her zaman istiyordum. Bakma.
Ay çok güzelmiş Tanem.
Arkadaşlar.
Harika, bayıldım.
Bakın burada da eşyaları var. Ama yapıştırmışlar.
Gerçek eşya değil mi bunlar?
Evet.
Hmm. Tam bir Paris aşkı olan Tanem için puzzle. Sen çok seviyorsun diye Paris'te almışlar.
Babam bir keresinde Paris'e gitmişti.
Evet. Bu ne, neresiydi burası? Neydi bunun adı?
Kule.
Ne kulesi?
Eyfel Kulesi.
Galata.
Eyfel Kulesi. Akıllı kızım benim. Bu arada Tanem bu kaçlık puzzle biliyor musun? Daha önce hiç bu kadarını çözmedin.
Kaçlık?
Binlik puzzle.
En son sekizlik çözüyordu.
Hayır, yüzlü. Bakmanı istemiyorum. Anne.
Oo Tanem, benden çok makyaj malzemen oldu. Bu ne ya? İtiraz ediyorum. Bunu gönderen sevgili arkadaşımız, akrabamız her kimsen. Hani bana? Hani bana? Benden çok makyaj malzemen oldu.
Arkadaşlar bir tane çilekli var, bir tane de çiçekli var.
Hadi bakalım.
Ama nasıl bir kitap olduğunu hiç bilmiyorum.
Ama yırtıyorum ben de. Açamadım. Anniş.
Efendim tatlım. Yardım edeyim mi?
Yandım.
Çok tatlı tanem.
Bir de onu sevdim galiba onu.
Bu da tanem geçen seneki öğretmeninin hediyesi, biliyor musun? Ana sınıf öğretmeninin hediyesi. Çok güzel değil mi kızım hikaye kitabın?
Şişi. Evet.
Beğendin mi?
Evet. Şişi. Masal.
Beğendin mi fıstık?
Evet. Çok güzel. Çilekli.
Hadi koy bakalım oraya.
Şimdi onu açalım bakalım. Bunda ne var? Hiçbir tahminim yok.
Hiçbir tahminin yok mu? Açalım, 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 açalım. Çok heyecanlandım.
Doktor seti.
Annemin yıllardır istediği şey.
Kesin arabadır. Kesin.
Hayır ya, değil. Çok sevdiğim bir şey.
Bakışlarından belli arkadaşlar. Kesinlikle bir araba.
Barbie ile alakalı kızım. Evet.
Ver!
Ve arkana dön. Barbie ile alakalı. Kıyafetle ilgili bir şey.
Arkadaşlar bana söyleyin söyleyin. Ya ben demedim mi ama ya? Ben demedim mi ama ya?
Ya ne haber şekerim, Barbie'yi duyunca hemen inandın.
Of.
Ne Barbie'ymiş arkadaş.
Bir tek o kaldı.
Bir de bu var. Bir de arkandaki büyük paket var. Buna da bakalım. Ay bu çok güzel bir şey.
Bu kitaptı.
Bunun kimden olduğunu söylemeyeceğim. Aramızda sır kalsın.
Kokuş.
Evet.
Ba, ba, ne.
Evet.
Aa, babaannemde bunun aynısı var arkadaşlar.
Sen çok mu beğenmiştin? İstemiş miydin yoksa aynısını onun için mi almış sana?
Evet, çok istemiştim.
Seni gidi seni.
Giymek istemiştim arkadaşlar.
Gidip dolabından zaten çıkartıp çıkartıp giyiyorsun.
Ne ya?
Makyaj, makyaj malzemelerini kullanıyor. Kıyafet dolabını döküyor. Seni gidi seni.
Ben bir tek e, elbiselerini giyiyorum.
Neden?
Onlar, onlar bana oluyor.
Diğerleri olmuyor mu? Elbise nasıl oluyor üzerine?
Tam oluyor.
Tam oluyor. Babaannenin elbisesi. Peki susuyorum. Yorum yapmıyorum buna.
Arkadaşlar, çam ağaçlı kırmızı. Kitap.
Evet, ne varmış burada?
Orada kaçlık var?
Düşünme becerileri üzerine aktivite kitapları var içerisinde. Bir set bu. Bilsem sınavlarına hazırlanan çocuklar için kullanılabilecek inanılmaz bir set. Bunu ben daha önce incelemiştim Instagram adresinden.
Arkadaşlar.
Tanem sen de göster. Çok güzel bir kitap arkadaşlar ve çok eğlenceli. Birinci sınıflar için hazırlanmış serisi geldi bize. Bu da gerçekten içlerinde en güzellerinden biri hediyelerden.
Ee, herhalde bir tek bu kaldı anne.
Evet hayatım, o kaldı.
Ay. Yarımı da demire çıktı ya. Anne ben açacağım. Büyük hediyelerim ne olur ben?
Tanem ben açayım mı? Bir bakayım, bir bakayım ne olduğunu bir bakayım.
Hayır ben.
Tanem üzülerek söylüyorum. Bu demir tanınmış.
Öyle değil ya.
Gerçekten demir tanınmış.
Pembe olduğuna göre kesin benim.
Yanlış paketlemişler. Yanlış paketlemişler. Demir tanınmış bu.
Ya.
Gerçekten kızım ya. Senin değil bu.
Aa, Allah! Her zaman istiyordum. Bunu şimdi açabilir miyiz?
Bilmem, açabilir miyiz?
Açarız açarız.
Açarız peki. Hadi, çok çok istiyordun zaten böyle bir şeyi.
Çok güzel eşyaları da var. Arkadaşlar bakın pizza da koymuşlar oraya.
Küçük parçalarını açma anneciğim, burada kaybolmasın.
Bakın.
Vay, dolabı çok güzelmiş ya.
Bakalım buralara da. Benim en sevdiğim cips. Cips var.
Ay çok tatlı, bak mutfak eşyaları da çok şirinmiş.
Aa evet.
Tanem çok güzel bir...
Bulaşık makinesi. Böyle. Yemekler. Mikrodalga.
Tanem, sence kadınların hayatını kolaylaştıran en önemli makine hangisi burada? Hatta evimizde.
Kolaylaştıran. Bulaşık makinesi.
Evet, kolaylaş. Kesinlikle aynı fikirdeyim Tanem. Yoksa hayat çekilmezdi.
İçecekler var.
Evet. Tanemciğim, yeni yılın kutlu olsun tekrardan tatlım.
Şimdi şuna bakalım. Teşekkürler.
Bu hediyeyi sana layık gördüm ama sen benim yüzüme bile bakmadın tatlım.
Ya öyle hediye mi olur anne yahu?
Olur canım, benim gönlümden bu kopmuş. Çam sakızı çoban armağanı.
Arkadaşlar bakın. Burada da bıçak, kaşık, tabak, fincan, tabak. Arkadaşlar çok güzel.
Herkesin yeni yılını kutluyoruz. Yeni yılda sağlıklı, mutlu, sıkıntısız güzel günler diliyoruz.
Mutlu, sıkıntısız güzel günler diliyoruz.
Tanem T V'ye abone olup unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.